Herkese merhaba. Bugün Jüpiter'in Koç burcuna girmesiyle ilgili bir video yapmak istedim. Daha henüz girmedi. Ee, Balık burcunun son derecelerinde. Ama bir e, üç buçuk ay kadar bir süre Koç burcuna girecek Jüpiter. Ondan sonra tekrar Balık burcuna gelecek. Ondan sonra iki bin yirmi üç yılında büyük bir bölümünü Koç burcuna geçecek. Ee, Jüpiter Koç burcuna on Mayıs'ta girecek. Hmm, yani böyle yavaş giden gezegenler burç değiştirdikleri zaman hayatımızda etkileri e, kuvvetli olur. Aa, tarihleri biraz daha söyleyeyim. yirmi sekiz yirmi dokuz e, Mayıs'ta da Mars'la e, kavuşacak Koç burcunda. E, o tarihler de biraz önemli olabilir. E, Jüpiter'in Koç burcundaki yolculuğunda. yirmi sekiz Ekim'e kadar Koç burcunda kalacak. E, ondan sonra tekrar balığa gelecek ve yirmi Aralık'a kadar balıkta kalacak. E, ondan sonra iki bin yirmi üç yılında tekrar Koç burcuna geçecek. Ve uzun bir süre Koç burcunda kalacak. Şimdi böyle dönemleri aslında inceleyebilmek için daha önce Jüpiter Koç burcuna ne zaman girmiş, e, o aralar nasıl şeyler olmuş kendi hayatımızda veya kolektifte, bunları e, inceleme yoluna gidersek biraz daha öngörüye yönelik şeyler söyleyebiliriz. Onun için e, biraz bunlarla ilgili bir şeyler söylemek istiyorum bugün. Aslında daha girmedi e, Jüpiter Koç burcuna. E, girdikten sonra biraz daha detaylı videolar yaparım. Şimdi bugün biraz daha şeye e, yoğunlaşmaya çalışacağım. Daha önceki girişlerinde neler olmuş dünyada, kolektifte ve kendi hayatımdan birkaç örnek vermeye çalışacağım. Aa, en son Haziran Eylül iki bin onda e, girmiş Koç burcuna ve Ocak Haziran iki bin on birde bu e, girip çıktı, çıkma dönemleri. Şimdi kolektifte neler olmuş diye baktığımızda e, güneş enerjisiyle çalışan e, uçak, ilk uçak yirmi dört saat havada kalmış. Mesela böyle bir e, ilk defa olan bir şey. Yani bu e, Jüpiter Koç temalarını bir önceki videomda da biraz e, anlatmıştım. Biraz daha anlatacağım. E, ama böyle yeniliğe yönelik şeyler, e, öncü, devrimci, ilk defa yapılan şeyler anlamına gelebilir. Mesela WikiLeaks e, bir sürü e, doküman deşifre etmiş. İşte o zaman Afganistan'la ilgili falan filan. Instagram çıkmış ilk defa. Arap Baharı olmuş. E, Osama Bin Laden e, öldürülmüş. Mesela bunlar e, genel olarak bu tarihlerde öne çıkan haberler olarak gözüktü. Yani böyle bir öncülük teması, dediğim gibi uçağın ilk defa e, işte güneş enerjisi çalışması, yenilikler, buluşlar. E, Jüpiter Koç'ta biraz böyle girişimciliktir, risk almaktır. E, bir şeyler yapalım, fark yaratalım, büyük şeyler yapalım, sınırları aşalım. E, ama böyle cesaretle, maço bir tavırla e, yapılan girişimler diyebiliriz. Zaten Jüpiter e, girdiği burcun özelliklerini arttırır biliyorsunuz. Mesela Balık burcundaki işte hayal gücünü arttırdı.
inancı, umudu, ilhamı arttırdığı gibi Koç burcuna girdiği zaman da biraz daha böyle e, yani çocuksuluğu, güdüselliği, koç temalarını e, arttıracak. Yani böyle macera tutkusu, rekabet, e, şiddet tabii ki, e, patavatsızlık, bağımsızlık tutkusu. E, yani biraz Jüpiter Koç'ta böyle krizlerle beslenen hırs e, denir. E, Jüpiter kanunlarla ilgili e, bir gezegen. E, yani evrenin yasaları, e, büyük kanunlarla ilgili gezegen. E, mesela Güneş'in yüceldiği bir yerde bir yere girecek. Koç burcunda Güneş yücelir biliyorsunuz. Güneş de otorite figürleri. Mesela e, otorite figürlerinin sorgulanması e, gibi şeyler yaşanabilir. İşte bu Arap Baharı da e, sonuçta otorite figürlerinin sorgulanmasıyla başladı. Adamın biri kendini yaktı Tunus'ta. E, veya WikiLeaks'in e, sızması belgelerinin. E, sonra Occupy Wall Street hareketleri başlamıştı iki bin on yılında. E, mesela benim bu elimdeki dövme doksan dokuz percent, orada tam gözükmüyor. Ters gözüküyor tabii. Neyse. Herkes onu soruyor da yani. Mesela ben çok etkilenmiştim. O zaman bu dövmeyi yapmıştım elime. Ee, We are the ninety-nine percent diye bir e, sloganı vardı. E, Occupy Wall Street hareketinin. E, o da yani devrimci bağımsızlığa yönelik bir hareketti Amerika'da. E, burada çok fazla bir e, ilgi görmedi ama benim çok ilgimi çekmişti. Hatta gezi olaylarının e, bence öncüsüydü. Neyse. E, ya da böyle bir işte Osama Bin Laden'in öldürülmesi. Yani böyle bir e, sonuçta Jüpiter Koç'ta askerlikle de alakalıdır. Yani Jüpiter komutan, Mars, Koç, asker, e, böyle e, yani askeri bir başarıdan övünülmesi falan e, temaları da yaşanabilir. Veya bizim ülkemizde de mesela yani ne bileyim askeri bir başarıdan dolayı böyle çok e, ne bileyim işte Kuzey Irak'ta bir şeyler yapmak falan gibi e, temalarda olabilir e, önümüzdeki dönemde. Sonra bu e, Amerika'daki okul baskınları var. E, mass shootings, e, öğrencilerin öldürülmesi falan. E, o, o zaman da e, bu temalar yaşanmış. Sonuçta Jüpiter eğitim, e, öğretim, Mars, Koç, vahşet, e, silahlar, ölüm, e, bu tip şeyler uzun zamandır olmuyordu. Mesela bunları da tekrar e, görebiliriz. Haberlerde diyelim. E, bir de olan şeylerden çok e, bazen de tohumun atılması denebilir. Çünkü Koç burcu yani bir şeylerin başladığı bir yer. E, olacak şeylerin böyle e, fragmanını görmek gibi olabilir. Mesela iki bin yirmi üç yılında yaşayacağımız birçok şeyin böyle fragmanını e, yaşayacağımız bir dönem olabilir bu e, üç buçuk ay. Mesela e, O zaman Occupy Wall Street hareketi olmuştu iki bin on on bir yıllarında. Sonra burada iki bin on üçte Gezi olayları oldu. Yani onun tohumlarının atılması buraya olan etkisi olarak da e, görülebilir. Veya ne bileyim iki bin yirmi üçte seçimler olacak mesela e, Türkiye'de. E, otorite figürlerinin sorgulanması demiştim. Yani bu, bu seçimler bayağı bir e, hani e, felaket tellallığı yapmıyorum ama e, kanlı gösteriler falan şeklinde tezahür edebilir. Aa, bir de kendimi düşündüm. Ee, işte bu e, daha önce Koç'a girdiği dönemlerde ben ne yaşadım diye. Benim hayatımın en e, zor dönemi iki bin on bir yılının e, işte Mart ile Haziran arası. Yani tam bu e, Jüpiter'in Koç'a girmesi döneminde oldu. Yani hayatımda bundan daha kötü bir dönem yaşamadım. Yani işte uzun süreli bir kız arkadaşım vardı. Ondan ayrılmıştım. Çok kötü bir şekilde ayrıldık. Ee, bir sürü şeyimi kaybettim. Evim vardı, evim gitti. Arabam vardı, arabam gitti. Ee, taşınmak zorunda kaldım. Dükkan açmıştım, dövme dükkanı, dövme dükkanı kapatmak zorunda kaldım kız arkadaşımla ayrıldıktan sonra. Ee, yani depresyona ilk defa hayatımda o zaman girdim. Depresyonun ne olduğunu ben bilmiyordum o döneme kadar. Yani depresyon denen şey bayağı bir ciddi hastalıkmış. Ee, onu da o zamanlarda anlamıştım. Tam Jüpiter'in Koç'a girdiği dönemde, ama benim sekizinci evim olduğu için Başak Yükseleni, e, yani bu sene de o şey e, Boğa, Akrep ve Başak yükselenlerinin mesela e, Akreplerin altıncı evine giriyor. Başakların sekizinci evine giriyor. Boğaların da on ikinci evine giriyor e, Jüpiter. Yani bu burçlar biraz daha sıkıntılı e, süreçler yaşayabilir. Tabii ki doğum haritasındaki gezegenlerin nerede olduğuna bağlı. Herkes de aynı şeyi yaşamayacak. Ama benim sekizinci evime geçtiği zaman Jüpiter e, hayatımın en krizli dönemini yaşamıştım. sekizinci ev kriz evidir. Ama o zaman dönüşüm evidir de aynı zamanda. O zaman çektiğim acılarla bambaşka bir e, insan haline geldim. E, mesela Haziran'da çıktı Koç'tan, tekrar yedinci evime balığa girdi. O zaman da sonra evleneceğim kadınla tanışmıştım o dönem tam yedinci evimde. Yani çok astroloji gerçekten eğer düşünürseniz çok e, ciddi sonuçlar veriyor. E, bir öncekini düşündüm. O da e, Şubat Haziran doksan dokuz ve Ekim Şubat doksan dokuz iki bin. Şubat'ın iki bini yani e, zamanında girmiş. O zaman da askere gitmiştim. Yani Mart'ta askere gidip Kasım'da gelmiştim. <laughs> Şubat'ta girmiş, Ekim'de çıkmış. E, tam bir askerlik vurgusu. sekizinci ev kriz. Yani hayatımda en sıkıldığım, en bunaldığım iki dönem varsa e, bir tanesi işte e, doksan dokuzda Jüpiter'in Koç'a girmesi ve diğeri de iki bin on birde Koç'a girmesiydi. Yani Başak yükselenler için biraz olumsuz bir dönem olabilir ama yani iyi tarafları da var, kötü tarafları. Yani sekizinci evinize girdiği zaman bir yerden miras da gelebilir ama mirasın gelmesi bir şeyin birinin ölmesidir de aynı zamanda. Anlatabiliyor muyum? Veya altıncı evinize girer, akrepsinizdir. Ee, Yani iyi bir iş bulabilirsiniz ama sağlığınız bozulabilir. Ne bileyim, karaciğerinizle ilgili sorun olabilir. E, kanser bile getirebilir. Yani tamam, bunu korkutmak için söylemiyorum yani. E, yani ne şekilde tezahür edeceğini bilemeyiz tabii ki. E, ama e, dediğim gibi yani bu büyük gezegenlerin burç değiştirmesi tüm burç ev sistemine göre e, tabii ki e, hayatımızda e, somut etkiler yapar. E, on Mayıs'tan sonra e, yeni bir dönem başlıyor. E, bu konuyla ilgili daha detaylı bir video yaparım. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.